Suç oranları artıyor. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de suç sayısının yirmi iki milyona yaklaştığını biliyor muydunuz? Soruşturma dosyaları on milyonu, şüpheli sayısı on iki milyonu aştı. Bu durum sadece bize özgü değil. Avrupa, Amerika, Orta Doğu ve dünya genelinde her geçen yıl daha fazla suç işleniyor. Peki muhterem hocam, nasıl ıslah olabiliriz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Allah Teala insanların birbirini affetmesini, birbirine yardım etmesini ve birbirini sevmesini istiyor. Birbirinin aleyhinde suçlar işleyerek, birbirine karşı taraflar oluşturarak birbirine kavga etmesini Allah Teala istemiyor. Ama Allah Teala'nın insanlar için tayin hedefe insanların ulaşabilmesi, Allah'ın kutsal kitaplardaki emirlere insanların serbest iradesiyle itaat etmesi ve yasaklarına uymasını gerektiriyor. Cehennemlikler her devirde iradesini kullanmayan ve yanlış kullananlardan oluşuyor. Allah'ın katından ardı arkası kesilmeksizin Allah Teala her kavimde o kavmin ana lisanıyla veli resuller tayin ediyor. Ve onlar insanları Allah'a davet ediyorlar. Duyduk duymadık demeyin, kalpten Allah'a ulaşmayı dileyin. Herkese bu tebliğ ulaşıyor. Ama tebliğin muhatabı olan insan serbest irade, cüz'i irade sahibi bir varlık. Eğer Resul'ün getirdiği daveti kabul etmezse o kişi iradesini kullanmayan birisidir. İradesini kullanmayan insan mutlak surette gideceği yer cehennemdir. Çünkü başlangıç noktasında bütün insanlar on dokuz tane negatif özelliğin sahibidirler ve iradesini kullanmayan kişi amelleri boşa gidiyor, gideceği yer cehennem. Ama bir de iradesini yanlış kullananlar var. Kendileri Allah'a ulaşmayı dilemeyen, başkasının da dilemesine mani olan insanlar. Bunlar da her devirde insanların yüzde ondan azını teşkil ediyor. İradesini yanlış kullananları Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala fesat çıkaranlar, kübera ve sadatlar, hidayeti gizleyenler, ayet ve Resul'le vaat edenler ve zulmani ilimlerle amel edenler olarak açıklıyor. İradesini kullanmayanlar da üzerine delalet hak olanlar olarak bu her iki grupta insanla Allah arasındaki ilişkide yirmi sekiz basamak İslam merdivenin bir ve ikinci basamağını işgal ediyorlar. Ama üçüncü basamaktan başlayan Allah'ın kendisine verdiği serbest iradeyi kutsal kitaplardaki ilahi iradenin tecellisi olan emir ve yasaklara, emirlere itaat, yasaklara uyması halinde kullanırsa, kalben ulaşmayı dilerse, Allah Teala'nın verdiği söz tahtında Şura on üç ve Ra'd yirmi yedi'de mutlaka Allah o kişinin ruhunu kendisine ulaştırıyor. yedi sekiz aylık süre içerisinde Allah'ın ruhunu kendisine ulaştırdığı kişi, ulaşmayı dilediği için birinci kat cennet, mürşidine tabi olduğu için ikinci kat cennet, ruhunu Allah Teala kendisine ulaştırdığı için üçüncü kat cennet ve dünya saadetinin yarısına sahip oluyor. İşte Allah'ın insanlardan istediği bu. Herkesin kardeş olması. Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayet-i kerimesinde bildirildiği gibi وَاَعْتَسَمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا, hepiniz toptan Allah'ın ipine sarılın. Allah'a ulaşmayı dileyin. وَلَا تَفَرَّقُوا, dinde fırkalara ayrılmayın. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ üzerindeki nimet. اِذْ كُنْتُمْ اَدَانْ, siz düşmandınız. فَأَلَفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Bak üç tane şey bir söylüyor. Dinde fırkalara ayrılmak, birbirine düşman olmak. Düşmandınız فَأَسْبَحْتُمْ نِعْمَتِ اِخْوَانًا. Allah'a ulaşmayı dilediniz, mürşidinize tabi oldunuz, onun nimeti, devrin imamının ruhuyla kardeşler oldunuz. Öyleyse Allah Teala hepimizin birbirine kardeş olmasını, birbirlerine karşı hırsızlık yaparak, birbirlerini öldürerek, birbirinin aleyhinde olarak dolandırıcılık, cinsel istismar ve hırsızlık yaparak değil, tam tersi nezih bir ahlak ile huzur ve mutluluk içerisinde el ele gönül gönüle devamlı birbirimize affederek, kötülüğe karşı hayırla mukabele ederek, birbirine yardımcı olarak bir hayat yaşamamızı istiyor. Allah hepinizden razı olsun.